Sol stoper, sol stoper konusu bugün iki Eylül.
Bu işi çözecek.
dört Eylül saat on ikide. Ee, gece saat Türkiye saatiyle sıfır sıfırda değil mi? Avrupa Ligi'ne bildirme süresi bitiyor. İki günü var aşağı yukarı iki buçuk, iki gün işte altmış saati falan var.
altmış saati var.
Şimdi burada bir de tabii tabii program tabii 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 yayınlandığı saate göre değil.
Programın çekildiği saate göre. Yayınlandığı saate göre değil. Dikkat.
Biz saat biz kaçta çekiyoruz?
Girerim kademeye.
Saat iki buçukta çekiyoruz.
Maldini müdahalesi değil mi?
Şimdi biz duyduklarımız da doğruysa, Hermoso'yu aldı da Nelson da sattıysa oraya kesin takviye. Hatta belki de iki tane lazım. Apo'nun durumuna göre. O zaman birazcık artık beceri görmek istiyor millet de yani. Haklı olarak biraz beceri görmek istiyor. Sadece Jacobs değil. Hadi abi biraz bir şey görelim. Ayrıca biliyorsunuz ki oynayan oyuncuyu satma işi bitti. Zaten kadrosu bildirilen oyuncuyu satamıyor. Avrupa'dan alamıyorsun. O zaman ya boştakilere bakacaksın, ya Arabistan'dan çağıracaksın, ya da <clears throat> Chelsea gibi kadro dışı kalan beş yüz kişinin içinden birilerini çekeceksin. O da sol stoper de öyle kolay bulunan bir şey değil yani.
Solak mı olacak illa? İlla solak olmayacaksa çok zor değil.
Yoksa bulunur.
Sol bek bulmak kadar zor değil. Ya dünyanın en iyi sol stoperi solak değil şu anda.
Dolayısıyla bu yani bu işte işte bu meseleler işte bu meselelerin bu kadar gecikmesinin sebeplerinden biri de biri de ee, bu zamana kadar pek hazırlıklı olmamak diyelim.
Van Dijk işte değil mi dünyanın en iyi sol stoperi? Aynen katılıyorum. Beceriksizlik. Başka hiçbir şey değil.
Öyle söyleyelim.
Şimdi geçen programda
Bir taraftan da tabii şöyle de deseler bize İbrahim Bey ile Dursun Bey. Kardeşim biz yirmi yedi Ağustos'ta Young Boys'u geçeriz. Parayı zaten alacağız ya. İki tane transferi tak tak yaparız diye düşünüyorduk da diyebilirler. O da olabilir.
geçen programda Gaz
Ama ben de o zaman derim ki İbrahim Bey'e. İbrahim Bey siz maçtan sonraki açıklamanızda dediniz ki biz bu tur buraya katılıp katılmakla ilgisi yok. Üç tane transfer yapacaktık zaten demiştiniz.
başarısız buluyor abi İbrahim Bey'i Galatasaray taraftarı. Ben aynen katılıyorum yani.
Evet öyle deriz yani.
Başarısız buluyor. Sözle yönlendirme zayıf. Evet. İcraat yok gibi bir şey. Ben değil, onlar başarısız buluyor.
Evet.
Şimdi geçen programda sen Galatasaray böyle scout ekibinin işte olduğundan daha iyi gösterildiğini, böyle abartıldığını söyledin.
Fazla abartıldığını düşünüyorum. Bütün tek Galatasaray genel olarak scouting işinin abartıldığını buluyorum
Teorik açıdan sana hiç katılmamakla beraber e, pratikte de şu var.
ben. Evet.
Bu yaz ilk kez işlemedi. Neden? Ne yapacak abi? Scoutlar tek başına gidip böyle kapıyı çaldım hani şey gibi Cem Yılmaz'ın karikatürleştiği askerlik anısı gibi ne diyecek scoutlardan mesela C nokta M ne diyecek abi?
Ama işte o zaman hocaya bakacaksın abi.
Vurdum kapıyı, Dursun Bey'in odasına girdim. Böyle mi yapacak abi?
Dursun Bey'in odasına gitmeyecek. Scouting.
Galatasaray'ın neye ihtiyacı olduğunu futbol takımının, Galatasaray'ın yeni yönetimi farkında değildi. Tamam mı? Ben dedim ki Beşiktaş maçı bak Süper Kupa bu yenilgiden, ağır yenilgiden ders çıkarıp hemen farkına varırsanız Young Boys'la ya da kimle eşleşeceksen o zaman elenmezsin. Bundan gerekli dersleri çıkartmazsan o zaman asıl yani Galatasaray Beşiktaş maçının telafisi var. Ligde iki kere daha oynayacaksın.
Ama Şampiyonlar Ligi'ne katılamazsan telafisi yok.
Demiştin.
Söylemek istediğim buydu güzel kardeşim.
Demiştin.
Evet.
Demiştin. Hakikaten demiştin.
Ve yani o scout ekibinden faydalanmayı bilmiyorsan e, yuhsana, ben başka bir şey demiyorum yani. Bak gerçekten öyle.
Sonuç itibariyle sizi
Bak güzel kardeşim. Nelson denen oyuncunun bonservisi ne kadardı? sekiz dokuz falan. Değil mi?
yedi buçuk almışlardı galiba.
yedi buçuk sekiz. Maaşı ne kadardı?
Düşüktü.
Evet. Sen de şimdi ne dedin abi? İşte Galatasaray böyle Kasım ayında yirmi yedi milyon euro ödemesi var. Evet. O üç tane büyük isim alacağına bir tane scoutların dediği ismi alsaydın.
Doğru söylüyorsun.
Ha.
Doğru söylüyorsun. O konuda o bakış açısı konusunu önemli veriyorum.
O yüzden scout işi önemli. Ferdi Kadıoğlu'nu aldıran koku, o da bir scouting.
Evet. Ben de diyorum ki sonuç itibariyle scouting dediğin şey raporladığı yer teknik direktör. Teknik direktöre raporluyor. Teknik direktör diyor ki bana işte atıyorum üç numara lazım, sekiz numara lazım, işte misal on bir numara lazım.
Evet ama yönetimde diyor ki bonservis bedeli olmasın diyor.
Sen bana bul diyor. Diyor.
O zaman otuz yaşında oyuncu alıyorsun.
Scouting, scouting ona göre buluyor.
Evet.
Getiriyor. E ondan sonra karar mekanizmasında scouting'in bir işi yok.
Yok. Aynen öyle.
O yüzden de scouting buraya kadar çalıştığı için genel olarak abartılan bir şey.
Evet.
Son kararı veren kimse pozitif de verse, negatif de verse, son karar, karar verici kimse onun dediği oluyor.
Ben de sana diyorum ki böyle karar vericiye bu futbolcu verileri ve takımın ihtiyaçları verileri gelmezse
Midtjylland hariç. Bence gelmemiş olabilir mi abi? Gel, gelmiştir yani.
tamam.
Mutlaka sunmuşlardır.
O yüzden o yüzden böyle scouting ekibi böyle Galatasaray'ınkini demiyorum.
Scouting hepsi, bir tek hepsi hepsi.
Genel teorik açıdan. Hepsi çok değerli.
Hepsi sunuyor. En son hoca diyor ki bu olmaz, bunu boş ver. Bu bir şey diyor yani. Bir şey diyor hoca. Ondan sonra da yönetim de diyor ki hocam sen hangisini istiyorsun? Ahmet'i, Mehmet'i, Ali'yi, Veli'yi.
Aa.
Birini, birini alıyorlar abi işte.
Bak mesele bu yaz Galatasaray'da şuradan kaynaklandı. Neye ihtiyacı olduğunu farkında olmayan bir yönetim vardı. İki sezon üst üste şampiyonluktan sonra bir kere elin güçlenmiştir.
Bence bu yaz
Bir kere sen o milli mutabakat hükümetini, koalisyonu bozmayacaktın bir. Tamam mı? Bir. İki. Yerine getireceğin isimler liyakata göre olacaktı. Liyakata göre olacak. Ben, e, sen hep bahsediyorsun işte Fatih Altaylı'nın. Abi o mesela bilet meseleleri bilmem ne falan.
kara borsa işleri.
Artık bunlar yani o kadar futbol takımıyla ilgilenilmemiş ki.
Bunlar ilgisi. Evet.
O kadar ilgilenilmemiş ki Şampiyonlar Ligi önermesine eğlendim.
Yani Galatasaray'ı bu anlamda e, yıpratıcı günler bekliyor tabii. Yönetim açısından söylüyorum.
Okan Buruk'la da ilgilenecektin.
Yönetim açısından söylüyorum.
Okan Buruk'la da ilgilenecektin.
Okan Hoca'ya da şöyle eleştiriler var. Bu yönetime çok destek çıktın.
Heh.
Kendinde şey yapmadın diye. Ne yapsın abi?
Onu da söylemiştim hatırlarsan.
Ama ne yapsın abi bir daha?
Hayır tamam bak onu da söylemiştim. Fatih Terim'le fark. Fatih Terim yönetim istediği ihtiyaçları karşılayamayınca ince ince laf sokmalar, medya üzerinden mesaj vermeler yapıyordu.
Tabii tabii tabii.
Ve Okan Buruk Hoca Galatasaraylı kimliğini öyle görüyor.
Yapmıyor. Yapmıyor.
Hep savundu.
Ben bütün bu
Ama hocam dedim oklar sana döner bak. Çünkü Türkiye'de böyle işliyor maalesef.
bütün bu kaotik duruma rağmen bütün bu yönetim üzerindeki e, bana göre camia baskısı da olacak. Bütün bunlara rağmen takımın toparlanacağını düşünüyorum. İyi de kura çektiler.
Abi zaten yüzde yüz yaptı Galatasaray ligde.
İyi de kura çektiler. Ve bundan sonra bundan sonra göreceksin. Ama bundan sonra mevzu Okan Buruk olur. Yani yönetim bu işten kurtarır.
Avrupa karnesi olur.
En azından belli ki sen.
Avrupa karnesi.
Ee, bundan sonra Okan Buruk'a döner oklar yani.
Peki ben de sana bir şey soracağım. Bölümü öyle bitirelim.
Yani Dursun Allah kahretsin seni filandan bir çıkar.
Dursun Özbek'i
Şeye döner. Vay benim Erden'im nerededen filan çıkar.
tamam.
Okan artık yeter kardeşim me döner yani.
Bir şey söyleyeceğim. Ben sana soruyorum. Galatasaray taraftarının duygularına saygı duyuyorum. Senin böyle objektif, bilimsel bakış açını merak ediyorum.
Yüzde yüz öyle olacak yani. Kesin mi?
Sen şimdi patron her zaman haklıdır dediğin için senin görüşün o, patroncusun.
Tabii canım.
Ben değilim. O ama senin hatırına böyle patronu bir kenara ayırıyorum Dursun Başkanı, tamam mı? Geriye kalan bütün personel, yöneticilerle beraber.
En son patron sorumludur abi.
Tamam. Patronu kenara bıraktım kral. Tamam, teorik tartışmaya girmiyorum. Katılmıyorum ama saygı duyuyorum.
Neye katılmıyorsun? En son patron sorumludur diyorum.
Ya konuya gelelim. Galatasaray konusunda bir şey sormak istiyorum.
Patroncu değilim işte. Patron, patron sorumludur diyorum.
Ya ben seni ikna etmek zorunda değilim. Sen de beni ikna etmek zorundasın.
Öyle de patron sorumludur diyorum. Patroncu olamıyorum yani. Onu demeye çalışıyorum.
Patronu kenara bırakıyorum diyorum şimdi.
Tamam, patronu ayıralım.
Tamam mı?
Tamam.
Yöneticiler, tamam mı?
Tamam.
Teknik heyet falan filan. Bana bunlardan liyakata göre şu ana kadar verilen görevi ilk iki sezonda en iyi yerine getirme konusunda bir böyle sıralama yaparsan Okan Buruk'u kaçıncı sıraya koyarsın?
İlk üçe sokarım.
E tamam.
İlk üçe sokarım abi.
O zaman teknik direktörü harcamak bu kadar kolay olmasın lütfen. Ülkede futbol kültüründe bir takım gelişmeler olsun.
Evet. Ama me- ben de gerçekçi birisi olarak söylüyorum ki oraya gider iş.
Ben de sana katılıyorum maalesef. Yani evet. Ben de gerçekçi olarak diyorum ki hocam sen bu yönetimi savundun ama oklar sana dönünce o yönetim seni savunmayacak. Hocamızın arkasındayız diyecekler ve ne zaman hocamızın arkasındayız deseler arkadan kötü işler yapıyorlar. Yani.
Sen Abdülhamit'i savunduğuna döner bu iş. Okan hocam o yüzden işine gücüne bak. Ee, eninde sonunda baba tamam da sahaya da, sahada da bir şey yok olur yani. Ben sana söyleyeyim.
Bir daha bir lig çok zayıf. Bak ben sana söyleyeyim. Geçen seneki Fenerbahçe Galatasaray kopuşuna Beşiktaş'a ekle bu sene.
Lig rezalet. Bu sefer vallahi aynen gidiyor.
Bak aynen öyle.
Hiç gene yüz puanlara gider yani. Herkes kötü abi.
O olmuyor. Çünkü üç takım da yüz alamıyor.
Neyse.
<laughs> O aradaki şey. seksen beş seksen altılar o, o şekil olabilir.
Neyse.
Öyle ama bak onu konuşmamız gerekiyor ayrı bir bölüm olarak.
Girelim hadi.
Ya boş kaleye atamadım be kardeşim. Serdar abi, senin burada ne işin var?
Kardeşim kırk kere söyledik. Atanınla tutanın iyi olacak dedik.
Abi.
Şu hale bak ya. Ha, şu hale bak.
Bizim bütün ekip her hafta buradayız. Bekleriz.